Çık kızım. Çık git hayatımızdan. Hadi defol. Çık git. Çık.
Neredesin Maria, neredesin?
Maria hoş geldin canım. Ne oldu, konuşabildin mi? Sen iyi misin? Ne oldu? Ne var? Gel bakayım buraya gel. Boş ver ya. Üzülme, bu kadar üzülmene gerek yok.
Maria! Maria içeride misin? Maria!
Senin yüzünden değil mi? Mustafa senin yüzünden vuruldu değil mi?
Ne diyorsun sen?
Bana bak. Hangi cehennemden geldin bilmiyorum. Ama başımıza gelen her şeyin sorumlusu sensin.
İşte bavulun.
Teşekkür ederim.
Ne yapmayı düşünüyorsun peki?
Bilmiyorum. Ben onu çok seviyorum. Ama benim yüzümden zarar görecek diye çok korkuyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Maria, gidersen sen zarar göreceksin. Onu hemen kalbinden atabilecek misin? Hı? Ondan bir parça içinde büyütürken onu da bebeğini de bunu yapabilecek misin?
Aşk neden bu kadar acımasız Reyhan?
Aşkın günahı yok. Acımasız olan insan. Nereye?
Evet. Yani ne yapacağımı iyice düşünüp karar vermem lazım.
Maria. Bak unutma. Kalbe yağmur yağdığında göze sis çöker. Ne olan biteni doğru düzgün görebilirsin, ne hangi yöne gidebileceğini bulabilirsin.
Eğer kaybolmak istemiyorsan kalbindeki yağmurun sesini dinle. O sana en doğru yolu gösterecektir.
Gracias.
Gracias.
Maria. Ne oldu sana, iyi misin?
Ne istiyorsun? Bak Araz için geldiysen şu an uğraşacak halde değilim. Yarın gider imzalarız.
Ben arazi istemiyorum Maria. İnsan bir kere yanlış yaptığı zaman o yanlışı daha büyük bir yanlışla kapatmaya çalışıyor. Sonra bir yanlış daha, bir tane daha. Sonra ne yapsa etse düzeltemiyor. Biz bir cahillik ettik be kızım. Gel büyüklük sende kalsın, bağışla bize. O arazi senin hakkın. Tek kuruşunu bile istemiyorum. Bu dünyada benim için abimin emanetinden daha kıymetli bir şey yok. Sen bana bir daha kızım deme dediğinden beri benim gözüme uyku girmiyor Maria. Yap bir büyüklük. Affet bizi be kızım. Hakkını da helal et.
Amca.
Kızım. Yengen. Efendim Feriha.
Bekir, neredeysen hemen eve gel.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Elinin körü oldu be adam. Sıfatını özledim de ondan çağırıyorum. <laughs> Hay Allah'ım ya. Bekir, gel diyorsam gel, delirtme beni. Çağırıyorsan muhakkak önemli bir sebebi vardır değil mi? Bana bak, oyalanma, çabuk gel. Hadi Bekir, koş koş.
Ne oldu amca? Bir sorun mu oldu?
<laughs> Yok canım, ne olacak? Yengen herhalde gene kafasındaki tilkilerle kavga edip duruyor. Sen nereye gidiyorsun?
Ben eve gidiyorum.
Gel, ben arabayla bırakayım seni ha.
Olur amca.